Herkese merhabalar. Merkez Bankası bugün enflasyon raporu sunumunu gerçekleştirdi. Enflasyon raporu biliyorsunuz 3 ayda bir yayınlanıyor ve Merkez Bankası'nın en önemli iletişim araçlarından bir tanesi. Bu raporda Merkez Bankası yıl sonu tahminlerini paylaşıyor ve de bu tahminlere temel teşkil eden varsayımlarını açıklıyor. İç talep ve dış talep koşullarını nasıl gördüğünü paylaşıyor. Soru cevap kısmında önemli oluyor sunumu. Buna göre Merkez Bankası beklediğimiz şekilde bir yıl sonunda revizyon bekliyorduk. Bir önceki enflasyon raporunda 9.4 olarak açıklamıştı yıl sonu enflasyon beklentisini. Daha doğrusu iki önceki raporda bu şekilde açıklamıştı. Geçen raporda değiştirmemişti. Bu oran tabii 9.4 piyasa beklentilerini o zaman bile Ocak ayındaki raporda bile oldukça altındaydı. Ama aylar içinde, aylar geçtikçe enflasyon üzerindeki riskler artıyor. Onun için de bir revizyon bekliyorduk. Nitekim 12.2'ye revize etti Merkez Bankası. Biraz daha piyasa beklentilerine, piyasa ortalamasına yaklaştı diyebiliriz. Çünkü piyasada beklentiler genelde %13 ve üzeri şeklinde görüyoruz farklı farklı kanallarda. Bir sonraki yıl 2022 yılı enflasyon beklentisi ise %7 olarak açıklanmıştı daha önce. Onu da %7,5'a yükseltti Merkez Bankası. Bu artışların arkasındaki en önemli nedenler olarak da tabii ithal fiyatları, kur geçişkenliği üzerinden ithal malların fiyatlarındaki artışlar enflasyon görünümünü bozuyor. Beklentilerinde yukarı çıkmasına neden oluyor. Ama onun dışında bir de Merkez Bankası birinci çeyrekle ilgili olarak ekonomik aktivitede bir parça yavaşlama öngörüyordu. Geçen sene pandemi sonrasında verilen kredi teşvikleri çok önemli bir talep artışına neden olmuştu ve enflasyonist etkileri olmuştu. O etkilerin birinci çeyrek itibariyle kademeli bir şekilde ortadan kalkacağını öngörüyordu ama o şekilde gerçekleşmedi. Talep koşulları halen çok kuvvetli. İmalat sanayi tarafı çok kuvvetli. Bugünkü sunumda da Merkez Bankası buna da değindi. Ve bütün bunlara bağlı olarak çıktı açığı tahminlerini yukarı revize etti. Yani enflasyonist baskılar çıktı açığı dolayısıyla, yani ne demek o? Potansiyel üretimin gerçekleşen üretimin potansiyel üretimden yüksek olması durumu, çıktı açığının pozitif olması ve enflasyon üzerindeki baskının devam ettiğine, daha doğrusu talep koşullarının enflasyon üzerinde baskı oluşturduğuna işaret ediyor. 0.4 puanlık bir revizyon bu taraftan geldi. Dediğim gibi çok büyük bir kısmı da ithal fiyatlarından geldi. Onun dışında Bir önceki dönemki enflasyon beklentilerinden sapması da yukarı yönde revize etmesine neden oldu Merkez Bankası'nın tahminlerini. Ve de bütün bu beklentilere paralel olarak da yukarı yönlü önemli bir revizyon gördük. Bizim beklentilerimizin biraz daha altında, yani enflasyonun biz %13'ün üzerinde olabileceğini tahmin ediyoruz ve gelecek yılda %7, bizim tahminlerimize göre %7,5 pardon, düzeltilmiş, revize edilmiş rakam bizim beklentilerimize göre oldukça düşük. Tek haneli oranlara geldiğini görebiliriz belki, hani şimdiden söylemek güç ama hani %7'lik, %7,5'luk bir şey beklemiyoruz. Düşüş, oralara kadar düşüş beklemiyoruz en azından. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları arasında önemli notlar iç talep koşulları ile ilgili, dediğim gibi kredi büyümesinin, özellikle de tüketici kredisi büyümesinin hızlandığına, sıkı para politikası duruşuna ters olarak, para politikasındaki sıkılığa ters olarak ticari kredi artışlarının ılımlı olduğunu ama tüketici kredisi artışlarının oldukça hızlı olduğuna değindi. Dış talep koşullarının yavaş yavaş iyileştiğine ve önümüzdeki dönemde de yılın ikinci yarısında da iyileşmeye devam edeceğine değindi. Aşılama çalışmalarıyla birlikte aşılama ilerledikçe istihdam piyasasındaki zayıflığın da geride bırakılacağına değindi Başkan Şahap Kavcıoğlu. Ve de kapanmanın etkisinin tahminlere dahil edildiğini söyledi. Şu anki kapanmanın etkisini. Ayrıca da kur geçişkenliği de %20'nin biraz üzerinde hesapladıklarını söyledi. Bunun anlamı da şu, kur geçişkenliğinin %20'nin üzerinde olması, örneğin %10'luk bir kurdaki değer kaybı 2 puanlık bir ekstra enflasyon getiriyor. %20 olarak alırsak kur geçişkenliğini. Bu hesaplamalar zaman zaman döneme göre değişebiliyor. Şimdi ama bu aralar Merkez Bankası %20'nin üzerinde bir rakamla çalışıyor açıklamalardan anladığımız. Merkez Bankası daha çok genel açıklamalarından, Merkez Bankası Başkanı'nın söylemlerinden anladığımız kadarıyla genel olarak enflasyondaki iyileşmeyi yılın ikinci yarısında bekliyor. Nisan'da tepe noktanın görülmesini ve bütün koşulların enflasyona yardımcı olacağı bir senaryoya göre çalışıyor anladığımız kadarıyla. Ancak burada hani istihdam artışını da ikinci yarıda bekliyor. Hizmet sektörünün <laughs> toparlanmasını da yılın ikinci yarısında bekliyor. Dolayısıyla hani açıklanan talep koşulları, istihdam artışı da tabii ekstra bir talep getirecek. Hizmet sektörünün faaliyetini arttırması da ekstra bir talep getirecek. Buna ilaveten kapanma dolayısıyla birim maliyetlerdeki artış nihai tüketicilere, tüketici fiyatlarına muhtemelen açılmayla birlikte yansıtılacak. Biz bunu pandeminin birinci döneminde görmüştük. Merkez Bankası Başkanı dedi ki biz bu dönemdeki birinci dalga daki koşulları göz önüne alarak, oradaki yaşadıklarımızı baz alarak tahminlerimize dahil ettik ama o zamanki kadar kuvvetli bir etki beklemiyoruz. O kadar yüksek fiyat artışları beklemiyoruz. Ama anladığımız kadarıyla belli bir fiyat artışı olması bekleniyor. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman yılın ikinci yarısı aslında enflasyonist risklerin yine belirgin olacağı bir resme işaret ediyor. Onun için de biz Merkez Bankası hani %12,2'lik tahmini piyasaya yaklaşması açısından önemli. Ama dediğim gibi bizim beklentilerimiz biraz daha yukarı tarafta kalmaya devam edecek söz konusu riskler nedeniyle. Önümüzdeki dönemde zaten enflasyon verisini göreceğiz. Hemen ardından Para Politikası Kurulu toplantısı gerçekleşecek yine. Hepsini tekrar bu çerçevede değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar notlarımız. Görüşmek dileğiyle, herkese iyi günler.